Merhaba arkadaşlar, din felsefesinden devam ediyoruz. Ee, Tanrı kanıtlama biçiminde dini tecrübe kanıtı adıyla önemli bir kanıt var. Ee, bu delil e, diğer delillerden farklı olarak kişinin Tanrı'nın varlığından doğrudan haberdar olabileceğini öngörüyor. Burada tabiattaki ihtişam karşısında Tanrı'yı düşünmek gibi çıkarımsal bir durumdan bahsedilmediğini söylemek gerekir. Peki Tanrı'nın insanların tecrübesine doğrudan konu olması mümkün müdür? Nitekim dini tecrübe kanıtı bunu iddia ediyor. Neyi iddia ediyor? Tanrı'nın insanların tecrübesine doğrudan konu olmasını iddia ediyor. Peki bu mümkün mü? Teist, gele, teizme göre, teizmin geleneksel duruşuna göre Tanrı'nın cisim olmadığını ve zaman mekandan münezzeh olduğunu görüyoruz. Böyle bir varlığın insan tecrübesine doğrudan konu olmasının mümkün olmadığını söyleyebiliriz. Dini tecrübenin Tanrı'nın varlığı lehinde epistemik bir gerekçe teşkil edebilmesi için, yani Tanrı'nın varlığına yönelik dini tecrübenin bir bilgi kaynağı olabilmesi için bazı koşullar gerekiyor. Böyle bir tecrübenin gerçekten meydana geldiğinin tespit edilmesi güçtür. Böyle bir tecrübenin tecrübeye konu olarak varlık için, yani Tanrı'nın varlığı için bir delil teşkil ettiğinin gösterilmesi de gerekmektedir. Ve Tanrı'nın varlığına bu yolla inanmak için delil olduğunun bir şekilde gösterilmesi gerekir. Bir tecrübenin bilişsel bir değere sahip olması için tecrübe edilen varlığın tecrübeden bağımsız olması gerekiyor. Yani o varlık tecrübe edenin zihninden bağımsız bir varlığa sahip olması lazım. Örneğin odada bir sandalye olduğunu söylüyorsak, bu iddiamız ancak odada gerçekten bir sandalye varsa bilişsel bir değer kazanacaktır. Dini tecrübeye karşı çıkanlar, duyu tecrübesinin aksine dini tecrübede tecrübe nesnesinin gerçekliğini ve bağımsız varlığını test etmenin mümkün olmadığını ileri sürüyorlar. Ve bu itiraza göre bir kimsenin Tanrı'yı gerçekten tecrübe etmesiyle Tanrı'yı tecrübe ediyormuş gibi olması arasındaki farkı belirlemek de zordur ve neredeyse imkansız denecek kadar da güçtür. Halbuki odadaki sandalye konusunda böyle bir zorluk, böyle bir güçlük mevzu bahis değildir.
Şimdi dini tecrübeye konu olan varlık ile, yani Tanrı'nın varlığı ile duyu tecrübesine konu olan varlıklar arasında fark olduğu muhakkaktır. Biri gayrimaddi bir varlık iken diğeri öyle değildir. Gayrimaddi bir varlığın algılanma koşulları ile bir maddi varlığın algılanma koşulları elbette farklı olacaktır. Dini tecrübede de neticede diğer duyu tecrübelerinde olduğu gibi bir varlığın kendini belirli nitelikleriyle bir öznenin tecrübesine sunmasıyla gerçekleşen bir algıdır. Ancak algıyı sadece duyu algısıyla sınırlandırmak iyi bir tutumdur ve epistemik bir temelden de yoksundur. Bir başka itiraz ise Tanrı'ya dair dini bir tecrübe olayında esasen belirleyici olanın Tanrı'ya ilişkin tecrübeden önce zaten mevcut olan tasavvur ve inançlarımız olduğunu, tecrübeyi bu inançların şekillendirdiğini ve yönlendirdiğini ileri sürer. Fakat buna da bir cevap veriliyor ve şöyle deniliyor. Bir durumun diğer duyu algıları için de geçerli olduğu görülecektir. Duyusal algı durumunda bile duyu tecrübesinin içeriklerine indirgenemeyecek bir inanç çerçevesi arka planda iş başındadır. Bir nesneyi tanıma durumu salt duyusal nitelikleri aşan bir olgudur. Bu şu anlama geliyor. Kişi Tanrı'nın varlığına yönelik öyle bir durumun içinde kendini bulur ki o durumun kendisi o kadar subjektif, o kadar başka şeylerle kıyaslanmayacak derecede tanımlanması güç bir şeydir. Ve böylesi güç bir şeyin zaten tanımlanamıyor oluşu kişinin daha önce yaşadıklarıyla herhangi bir ilgisinin olmayacağını e, ortaya koyar. Evet, bu anlamda e, duyu tecrübesiyle dini tecrübe arasındaki fark da nihayet dönüp dolaşıp buraya dayanır. Yani kişi duyusal tecrübesinin ötesinde veya duyusal tecrübeye indirgeyemeyecek biçimde ifadesi güç olan bir takım şeylerle karşılaşıyor ve karşılaştığı şeyi de Tanrı'nın varlığından öte başka bir şeyle ilişkilendirmesi mümkün olmuyor. Evet, geçerli ve geçersiz tecrübeyi nasıl anlayabiliriz? Esasen duyu tecrübesi konusunda da bu tecrübenin ne kadar bilişsel olduğuna ve hangi koşullar altında geçerli olacağına dair tartışmalar söz konusu. Bu konuda evrensel bir uzlaşı da yoktur. Demek ki geçerli olanla olmayanı ayırt etme zorluğu sadece dini tecrübe için değil, duyu tecrübesi için de geçerlidir. Dolayısıyla sırf geçerli olanın geçersiz olanından ayırt edilmesinin zorluğunu gerekçe göstererek dini tecrübeyi baştan bilişsel alanın dışında tutmak doğru değildir. Aynı şey duyu tecrübesi için de geçerlidir. Bu şu anlama gelir.
E, tasavvufta mesela evliyanın keşfi olarak sayabileceğimiz bir şeyi şizofreninin algısında ortaya çıkan o sanal dünyayla nasıl ayırt edeceğiz? Yani burada kastedilen aslında duyusal tecrübenin de hangisinin sanal, hangisinin gerçek tecrübe olacağı noktasında da objektif elimizde bir çıkarsama, bir kriter yok. Ya da en azından bütün herkes için geçerli bir kriterimiz yok. Evet, burada yine safdillik ilkesi var. Yani e, az önce bahsedildiği üzere o tecrübeyi ayırt etmek için bir ilkeye de başvurulabilir. Bu ilkeye göre biri bir şeyi tecrübe ettiğini söylüyorsa ve bizim bu tecrübenin bir yanılsama olduğuna dair bir delilimiz yoksa bu tecrübe iddiası muhtemelen doğrudur. Peki bir dini tecrübe olayının bir yanılsama ve aldanma olup olmadığını nasıl denetleyebiliriz? Örneğin özne üzerinde olumlu tesir bırakmış olmasının bir dini tecrübenin sahih ve geçerli olduğunu gösterebilir mi? Ancak sadece bundan, yani tecrübenin olumlu etkisi etki oluşturmasından hareketle tecrübenin sahih olduğu sonucuna gitmek doğru değildir. Safdillik ilkesine yönelik bir değerlendirme yapacak olursak, Tanrı'nın varlığının dini tecrübe yoluyla kanıtlanması konusunda safdillik ilkesinin yalnız başına yeterli olmadığı söylenebilir. Bu konuda tecrübenin dolaylı bazı delillerle denetlenmesi kaçınılmaz gibi görünüyor. Dini tecrübe neticesinde ileri sürülen iddiaların veya önerme, önermelerin ne ölçüde doğru veya rasyonel olduğu başta Tanrı'ya dair a priori sezgilerimiz çerçevesinde sınanmalıdır. Yine tecrübe iddiasında bulunan kişinin epistemik ve ahlaki anlamda ne kadar güvenilir olduğuna da dikkat etmek gerekiyor. Böylelikle yine bir Tanrı kanıtlama konusunun da sonuna geldik. Bir başka din felsefesi konusunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.